Herkese merhabalar diliyorum. Koç yeni ayı için buradayız, birlikteyiz. Yeni bir mevsime merhaba dedik ve Koç yeni ayıyla devam ediyoruz sevgili yengeçler için ilk önce. Sevgili yengeçler, 10. evde alıyorsunuz. 10. ev kariyeriniz, mesleğiniz, diğer kişilere, dünyaya sergilediğiniz yüzünüz. 10. ev demek otorite figürleriyle ilişkileriniz, beklediğiniz çok önemli kararlar, belki idarecilerden, idari kadrodan beklediğin beklentileriniz, bununla ilgili önemli bir ev. Yani birinci evden sonra en önemli kabul ettiğimiz evlerden biri 10. evdir ve en haritanın en yüksek evi. Ben çok severim 10. evi. 7. evdeki Satürn'le bir kare açısı var. Bu biraz korku ve endişeleri besleyebilir. Bir takım iletişim ve ilişki problemleri yaratabilir veya bitirmeniz gereken artık şöyle söyleyeyim, gününü doldurmuş, zamanını doldurmuş ilişkiler varsa etrafınızda, bitirmek istediğiniz bir ortaklık, bir ilişki de olabilir. Bir evliliktir, belki evlilik sorunu yaşıyorsunuzdur. Bununla ilgili olarak artık kararınızın, bitirme kararınızın dünya ile paylaşılması, açıklanması diyeyim. Ya da bu hakikaten reel olarak bitişi olarak da yorumlanabilir. Bir konuyu, ortaklı bir konunun sonuna gelmek. İlla ortaklıktan ayrılmak değil ama onun da içinde olduğu, ortağınızın da içinde rol aldığı bir konunun sonuna gelmek, bir imzadan vazgeçmek, bir kontratın son bulması, bir anlaşmanın bitmesi. Bu size zaten ayak seslerini çok önceden beri veriyordur ama şimdi artık bitirilme için, son noktayı koymak için cesaret ve kararlılık gereklidir. Bu yeni ay bu süreci temsil ediyor. Çok önemli bir sabit yıldızla kavuşumda Alferat, başarı, yükselme, terfi verir. İlerleyebilmek için bırakmanız gerekenleri arkanızda bırakıp yüzünüzü ileriye çevirmeniz gereken bir süreci anlatıyor olabilir. 6. evdeki Ceres'le üçgen bir açı var. Bunun için elinizden gelen her şeyi yaptığınızdan eminseniz arkanızı dönün ve ilerleyin. Ama bundan emin olmanız lazım. Çünkü Ceres 6. evde yeterli hizmeti verdin mi? Üzerine düşeni gerçekten yaptın mı? Detaylı çalıştın mı? Araları, satır aralarına dikkat ettin mi? Diye bize söyler ve titizlik ister orada. Gerçekten bir titizlik gösterdiyseniz artık tamamen bakışınızı ileriye çevirebilirsiniz ve geride bırakmanız gerekenleri de bırakabilirsiniz. 7. ev bazen çok önemli yurt dışı taşınmalarını aranızda var mı bilmiyorum.
Ama bu tip taşınmaları da ifade edebiliyor. Belki bununla ilgili bir takım kararlarınız var, endişeleriniz var ve vazgeçmek istiyorsunuz. Bu süreci de anlatıyor olabilir. Mars yeni ayın yöneticisi olarak 12. evde, son derece enerjiniz yüksek. Mars 12. evde bir maraton koşusuna benzer. Oldukça enerjisi düşmeden çalışır, koşturur. Ancak bunun yanında da bir takım endişeleri, hatta kronik bir takım rahatsızlıklar varsa kol, bacak, efendim omuzlarla ilgili bunları gündeme taşıyıcı ama psikolojik bağlantılı olarak, yani endişeler tetikler bunu. Bununla ilgili biraz korku ve endişe yaratabilir. Biraz rahatsızlık verebilir burada. Veya şöyle de söyleyebilirim. Örneğin bir evlisinizdir, eşinizin bir rahatsızlığı söz konusudur. Onunla ilgili gidip gelmeniz gereken bir hastane veya doktor sürecini de anlatabilir. Ama sağlıkla ilgili olumlu etkileri Ceres'ten zaten alıyoruz. Onunla ilgili bir korkunuz olmasın. Ama dediğim gibi ikili ilişkilerde, ortaklıklarda ya da yurt dışına taşınma gibi işleri olanlarda, avukatlık işlerde, danışmanlık konularında mesela bir takım endişeler taşıyorsanız şimdi harekete, artık endişe zamanı değil, harekete geçme zamanı ve dediğim gibi titizlik ve detaycılığınızı da yerine getirdiyseniz bu mükemmelliyetçiliği ilerlemeniz gereken bir süreci temsil ediyor. Venüs, Merkür ve Neptün 9. evde, bu ileriye dönük hedeflerle alakalı 9. evde son derece hayalci bir görünüm verebilir. Bir takım böyle belirsiz düşünceler, böyle nasıl söyleyeyim, tam da oturmamış ama hani kafanızda olan bir balon, bununla ilgili bazen fazla iyimserlik, şartları hep iyimser hesaplamak sorun yaratabilir. Bu demek oluyor ki tekrar başa dönüyorum. 6. evdeki Ceres'in gereği yapıldıysa eğer, detaylar hesaplandıysa, satır satır ilerlendiyse korkmayın, ilerleyin. Ama eğer ki fazla iyimserlik gösterdiyseniz, fazla olayı bütünsel olarak sadece algılayıp satır aralarına girmediyseniz maalesef öngöremediğiniz bir takım aksiliklerle karşılaşmanız bu süreçte özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar ve yurt dışı ile bağlantı, yurt dışına taşınma olabilir veya bir takım hukuksal konularda sorun teşkil edebilecek etkiler altında olacaksınız. Bu yöneticisi, yükselen derecesi bu yeni ayın sizin birinci evinizde, Yengeç Burcu'nda, İstanbul'a göre çıkartılan haritada bir de Sirius gibi çok önemli bir gezegenle de buluşuyor, bir sabit yıldızla da buluşuyor. Son derece güç verebilir ve etkili bir yıldız. Yeni ayla bir kare açısı var bu yükselenin.
Ve Satürn'le de bir karşıtlığı var. 1 ve 7 aksında sanki bir savaş söz konusu, savaş demeyeyim de kısıtlayan bir takım şartlar var ve bu şartlar artık görünür. Artık saklayabileceğiniz, sadece iki kişinin bildiği gibi değil, artık tepede patlayabilecek bir durum. Dediğim gibi ikili ilişkiler, ortaklıklar, yurt dışına taşınma, hukuksal avukatlarla ilgili bir takım işler konusunda karşı tarafınızda ki aldığınız enerjide soğukluklar olabilir. Bunları artık geçiştirmeyin ve gereği yapıldıysa, her şeyi hesapladıysanız geride bırakmayı da bilmeniz gereken bir süreçtesiniz sevgili yengeçler. Gelelim aslan burçlarına. Aslan burçları yeni ayı 9. evde alıyorlar. Direkt yurt dışı geliyor aklıma. Direkt eğitim, öğretim geliyor aklıma. Direkt hukuksal konular geliyor aklıma 9. ev deyince. 6. evdeki Satürn'den bir kare açısı var. Eğer örneğin bir pasaport için başvurdunuz veya yurt dışında bir okul ile ilgili görüşmeler yapıyorsunuz. Ne bileyim belki çocuğunuzla alakalı, çünkü Jüpiter'de 5'te, ya da kendinizle alakalı veya bir dava üzerinde çalışıyorsunuz. Bununla ilgili detaylar biraz can sıkıcı olabilir. Çok fazla, belki gereğinden daha fazla emek göstermek durumunda kalmış olabilirsiniz. İlk başta arada bürokratik sorunlar, işte yok bu evrak gelmedi, bu evrak yarın gelecek gibi sorunlar, hani böyle domez işleri, konunun bütünsel işleri değil de domez işleri sorun yaratabilir. Gitgeller olabilir. Ceres 5. evden destek veriyor. Çok rahatlıkla kontrol sağlayabilirsiniz. Eğer ki bu çocuğunuzla alakalı bir konuysa, Ceres 5. evde çocuk ve ebeveyn ilişkisini çok temsil eder. Burada ilerleme var. 9. ev konusunda çocuğunuzun yüksek eğitim olabilir, üniversite olabilir, yurt dışı eğitim olabilir. Ya da aşk hayatınızda şöyle bir durumda olabilir. Bir adım öteye taşımak. Evet, bir takım detaylar can sıkıcıdır. Fazla kritize etmeyin, fazla didiklemeyin. Olayları biraz oluruna bırakmanız gerekebilir. Ama dediğim gibi eğer üzerinize düşeni yaptıysanız bu konularda ilerleme kaydedeceksiniz diyebiliriz. Mars 11. evde, sanki bu arada sosyal yaşamda aniden bir hızlanma söz konusu. Bir şekilde davetler, organizasyonlar, arkadaşlarla yemekler, eski okul arkadaşları belki söz konusu olabilir. 6. evdeki Satürn'le bir 135'liği var. Hatta bu davetler, organizasyonlar için uğraşmanız gerekebilir. Onlar için koşturmanız gerekebilir. Ya da ileriye dönük bir takım hedefleriniz varsa bazı detaylar, bazı ince aksilikler sorun yaşatıyor size olabilir. Umursamayın, devam edin. Umursamayın derken detayları umursamayın değil. Bunları gözünüzde çok fazla büyütmeyin.
Bunları halletme odaklı olun. Kritize etme odaklı, yargılama odaklı değil. Bir takım sosyal ortamlarda da bu tarz kişilerle ilişkinizde yargılamaya meyilli durumlar oluşabilir. Bu tuzağa sakın düşmeyin. Venüs, Merkür, Neptün 8. evinizde. Bu biraz maddi konularda hayalvari hesaplar verebilir ve bir anda harcamaların artmasına yol açabilir. Jüpiter'le bir karesi var bu şeyin. Çocuklarla olan ilişkiler, lüks alışverişler veya spekülatif bir takım yatırımlar. Borsaymış, dolarmış, işte dövizmiş, bilmem neymiş, önünü görmeden kumarvari bir şeye dalma konusunda şanssız burçlardan birisiniz sevgili aslanlar. Böyle yatırımlara sakın girmeyin. Bu ara evet elinizden para çıkıyor. Bu çocuklarla bağlantılı olabilir, lüks alışverişleri olabilir. Kendinizi değerli hissetmek adına kendinize yapacağınız hediyelermiş gibi algılarsınız. Gereğinden fazla para ödeyebilirsiniz. Kredi kartlarınıza, çektiğiniz kredilere bu süreçte dikkat etmekte yarar var. Bu yeni ayın yükselen derecesi İstanbul'a göre çıkartılan haritada Yengeç Burcu'nda 12. evde, biraz öngörülemeyen sorunlarla alakalı, biraz konuşulmamışlarla alakalı. 9. evdeki yeni ayla bir kare açısı var ve 6. evden Satürn'e bir karşıtlığı var ve apeksi bu açının 9. ev. Bu demek oluyor ki bir takım detaylar, atlanmış, fazla of hallettim dediğimiz, kendimize böyle aman ben bunu da yaparım dediğimiz konulardaki detaylar. Bunların sorun teşkil edebileceğini bu süreçte görebiliyoruz. 9. evin ne demek olduğunu birkaç kere anlattım. 12 ve 6 bu konularda lütfen boş vermiş olmayın. İleride büyük sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Mars'ın herhangi bir problemli açısı sonradan sorun yaşatabilir. Demek istediğim detaylara özen gösterin. Eğer bir takım kronik rahatsızlıklarla, hastalıklarla ilgili problemler varsa büyük üniversite hastanelerinde çözüm arayabilirsiniz. 9. ev. Dediğim gibi biraz daha araştırma, biraz daha olaylara derinlemesine girme gerektiren bir süreç. Atladığınız sorunlar bu aralar, atladığınız detaylar bu aralar size sorun olarak geri dönebilir. Dikkat etmekte yarar var. Sevgili Başaklara gelirsek, Başaklar 8. evde. 8. evi çok sevdiğimi söyleyemem. Çünkü orası krizler evi. Çünkü orası eksikliklerimle yüzleştiğim ev. Çünkü kriz demek ne demek? Aslında kendinizdeki bir takım eksiklikleri dış dünyada fark etmeniz demek. Kurtulmanız gereken huylarınızın olduğu ev. Derinlemesine analiz ister, yüzleşmek ister. Ayrıca elimizden çıkan paralarla alakalıdır. Harcama yaratır. Maddi ekonomik durumlarda sorun yaratabilir. İkili ilişkilerin nasıl gittiğini gördüğümüz bir evdir 8. ev. 5. evdeki Satürn, Güney düğüm, Plüto grubuyla, ekibiyle bir kare açısı var. Bu demek oluyor ki aşk yaşamındaki ilişkiler, çocuklarla olan ilişkilerinizde bir takım baskıcı durumlar, inatlaşmalar, bir takım ihtiraslar, soğukluklar bu ara fazla gözünüze batabilir. Bu durumda çok fazla egoyu yükseltmeden yüzleşmeye hazır olmakta yarar var. Bir takım yatırım yapmak istediğiniz konular var ise özellikle gayrimenkulle bağlantılı olabilir. Bu arada bir takım fırsatlar çıkacaktır. Ancak siz denkleştirmekte sorun yaşayabilirsiniz. Evet, gayrimenkul konusunda yatırım yapmak isteyenler varsa çok sıkı bir hesap yapma, çok sıkı bir pazarlık yapma durumundalar. Eğer bu ilişkiler yönündeyse, özel ilişkiler, aşk olsun, çocuklarla ilişkiler olsun, burada olayları bir şöyle söyleyeyim, anaçlıkla yaklaşmak çok işinizi görecek. Çünkü ilk başta burada kıskançlıklar, ihtiraslar, çatışmalar söz konusu. Ama anaç yaklaşabiliyorsanız, Ceres 4. evden üçgen yapıyor. Anaç yaklaşabiliyorsanız, bir takım eski sorunları halletmek istiyorsanız, sanki böyle sarıp sarmalayıcı bir enerjiniz varsa bu krizleri çok rahatlıkla çözebileceksiniz. Bu tip durumlarda kendinizin ruh halini de böylece çözüp bunu çözüme ulaştırabileceksiniz. Bu açıdan çok olumlu bir yeni ay diyebilirim. Mars bu yeni ayın yöneticisi olarak 10. evinizde, son derece enerjik bir durum. Kariyerde, mesleki konularda koşturmalar, enerjinin yüksek olduğu dönemleri anlatıyor olabilir. Ayrıca bunun yanında patronlarınız, otorite figürleriyle olan bir takım çatışmaları da ifade edebilir. İkizlerde ifadeler sertleşebilir. Emirvari konuşmalar olabilir. Burada dikkat etmekte yarar var. İşler o kadar artabilir ki siz kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Fiziki olarak yorulacağınız bir süreç. 5. evdeki Satürn'le bir 135'liği var. Eğer bu çocuklarla alakalı bir konuysa çocuklarınızı kontrol etmekte daha fazla <laughs> efor sarf edebilirsiniz. Onlarla ilgili olarak bir takım yönetimsel, idari kapıları çalmak durumunda kalabilirsiniz. Ama Mars 10. evde ve Satürn ikilisi, yani Mars ve Satürn ikilisi çok hoş olmayan etkiler verir. Bir takım daha fazla sorumluluk almak, biraz daha fazla koşturmak anlamına gelebilir. Bu aşk ilişkilerinizde de olabilir. Dediğim gibi hani ben galip geldim, sen galip geldin diye böyle hani bir şey yarışı deriz ya, böyle durumlara neden olabilir. Çözümünü biraz önce söyledim. Anaç, anlayışlı bir anne gibi, bir baba gibi yaklaşmak, olgun yaklaşmak işi çözecektir.
Venüs, Merkür bir kere sizin yönetici gezegeniniz olarak Venüs ve Neptün beraberliğiyle 7. evinizde ve <clears throat> Jüpiter'le de bir kare açısı var, 4. evden geliyor. Eğer bir takım Başakların mirasla ilgili konuları varsa, nafakayla ilgili konuları varsa zannediyorum bu aralar biraz böyle fikir danışacakları avukatlara, belki ilişki terapistleri olabilir, biz astrologlar <laughs> olabilir. Bu arada bunlarla ilgili olarak gelgitleri biraz fazlalaşacak. İlişkiler konusunda kafanızda balon yaptığınız, kendinizi inandırdığınız ikili ilişkiler konusunda biraz o balonun patladığına şahit olabilirsiniz. Artık bazı durumlar görünür olmaya başlayacak demek oluyor. Yükseleni bu yeni ayın İstanbul'a göre çıkartılmış haritada. Yengeç sizin 11. evinizde. Bunu seviyorum. Çünkü size Başak'a Yengeç burcu güzel bir destekleyici sekstil açı yapıyor. Bu demek ki sosyal çevre veya bir takım sosyal çevrenizden danışabileceğiniz arkadaşların size manevi destekleri çok olacak. Belki akıl verecekler size. 11. evdeki bu yükselenin 11. evden yeni ay yani 8. eve bir karesi, Satürn'le de bir karşıtlığı var. Bir takım arkadaş, dediğim gibi arkadaş demeyeyim de özel ilişkilerde, çocuklarla olan ilişkilerde böyle bir T kare var ve 8. evdeki yeni ayda patlıyor. İstanbul'a göre çıkartılan haritada ama. Belki de ileriye dönük hesapladığınız, hayal ettiğiniz çocuklarınızla ilgili olabilir, aşk hayatınızla ilgili olabilir veya ego yaptığınız bir konuyla da olabilir, ilgili de olabilir. Bir krizden geçeceksiniz, ufak bir krizden geçeceksiniz, bir sınav atlatacaksınız. Ancak sınavın arkası muhteşem. Başka hiçbir şey söyleyemeyeceğim sevgili Başaklar. Bir sonraki dolunayda görüşmek üzere diyorum.